Madde bağımlıları ve cinsel istismar konulu konferans. Nizip İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Abdülkadir Sayın Araştırma Merkezi tarafından madde bağımlıları ve cinsel istismar konulu bilgilendirme toplantısı düzenlendi. İşmont Halil Meziyet Bildirici İlkokulu'nda düzenlenen seminerde psikolojik danışmanlar Kübra Kaya tarafından cinsel istismar, Anı Bilican tarafından ise madde bağımlılığı konusunda sunum yapıldı. Bilgilendirme toplantısına ilçe kaymakamı Harun Sarıfakaoğulları, Garnizon Komutanı Binbaşı Yavuz Oruç, İlçe Emniyet Müdürü Mustafa Yaman, Milli Eğitim Müdürü Cengiz Gündeş, Abdülkadir Sayın Araştırma Merkezi Müdürü Mehmet Yusuf Çetinkaya ile okul müdürleri katıldı.
Nizip İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Abdülkadir Sayın Rehberlik Araştırma Merkezi tarafından hazırlanan madde bağımlılığı ve cinsel istismar konulu toplantıya hoş geldiniz.
Eğitim öğretim kurumlarındaki rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesine ilişkin gerekli her türlü çalışmalarla birlikte il ve ilçelerdeki özel eğitim gerektiren bireylerin tanımlanmaları ve bu bireylere yönelik rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri il ve ilçelerdeki rehberlik ve araştırma merkezlerince yürütülür.
Arkadaşlarımız elbette bu suçun önlenmesi konusunda ellerinden gelen gayreti, çabayı sarf ediyorlar, sarf edeceklerdi. Ama başta biz veliler olarak, ebeveynler olarak çocuklarımıza sahip çıkacağız. Bu konuda dış uyarılara karşı iletişim kanallarımızı açık tutacağız. Yine Rehberlik Araştırma Merkezi gibi hem ilçemize hem Karkamış'a, tahmin ediyorum Araban'a da hizmet veriyoruz. Yavuzeli ve Araban'a da hizmet veriyoruz. Onların profesyonel yaklaşımlarından mutlaka istifade edeceğiz, etmeliyiz.
Ki ancak bu illetle bu şekilde mücadele edebiliriz. El birliği içerisinde, sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle, profesyonel destekle ve elbette kollukta bu işin bir noktasında mutlaka var ve olacaktır. Bu ve benzeri seminerleri arttırarak devam edeceğiz ki çocuklarımızı daha iyi muhafaza edebilelim, dış dünyaya karşı daha korunaklı kılabilelim ve onları daha mutlu, daha huzurlu yaşama hazırlayabilelim. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Suçlu en yakınımızda. Hani suçluyu hep uzaklarda ararız. Yakınımızda olabileceği aklımıza gelmez ya. İstanbul Kemerburgaz Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma var. Araştırma şunu söylüyor. Cinsel istismar sayısı son zamanlarda oldukça artıyor. Buraya kadar sorun yok zaten. Çünkü günlük hayatımızda artık o kadar çok duymaya başladık ki haberler de bize bunu gösteriyor. A şahsı cinsel istismar yüzünden intihar etti. B şahsı şöyle bir olay yaşandı. Şu an cinsel istismar her ne kadar kaçınmak istesek de hayatımızın bir köşesinde. Bu araştırma sonucu bizlere neler mi söyledi? 2012 senesinde 80 bin tane çocuğun cinsel istismar mağduru nedeniyle çeşitli kurumlara başvurduğunu söyledi. Bu araştırma sonuçları başka şeyler de söyledi bize. Doğru bilinen, yanlış bilinen doğruları ortaya çıkardı. Örneğin cinsel istismarcı uzaktadır, tehlikeli bir insandır. Hayır, cinsel istismarcı uzakta değildir, tehlikeli değildir. Çoğu zaman en yakınımızdakidir. Hatta bazen ailemizdir. Cinsel istismara uğrayan çocuk güzeldir, açık saçık giyinir. Hayır, cinsel istismara uğrayan çocuk herhangi bir güzelliğe, özelliğe, ekonomik olarak alt tabakada olması, üst tabakada olması, bunların hiçbir önemi yok. Bu araştırma bize bunu gösterdi. Hani çocuklarımıza sürekli tembih ederiz. Sakın şu parka tek başına gitme. Sakın o karanlık, o tenha alanlarda bulunma. Fakat bu araştırma bize şunu da gösterdi. Biliyor musunuz? Cinsel istismar en fazla tenha köşelerde değil. Ev, aile, okul, evle okul arasındaki yerlerde gerçekleşiyor.